Evet arkadaşlar, sayın izleyicilerimiz, 2 Ağustos 2021 Bademdere Aladağların eteklerindeyiz. Arılarımızın sağımını yaptık. Bu şekilde bir besleme yapıyorum şu anda ilk defa. Arıların keyfi yerinde. Yakınımda arı yok. Onun için böyle bir besleme yapıyorum. En yakın arı 4 ya da 5 kilometre civarında uzaklıkta. Artık burada son günlerimiz. Nasip olursa memleketimize döneceğiz, Aydın'a. Bu sene burada istediğimiz verimi alamadık. Allah bereket versin. Allah ağzından bereket versin diyoruz. Çay demle yeniden başlayalım diyoruz. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı da sakın unutmayın.